Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi e, bir müşterimize geldik. Şikayeti e, su, sıcak su musluğundan su çok az akıyor ve ısıtmıyor. Suyu ısıtmıyor diye şikayette bulunmuştu. Daha önce bir tanesi gelmiş, daha hiçbir şeye bakmadan demiş ki abi bunun eşanjörü değişecek. İşte bunun kartı arızalı vesaire. bin beş yüz iki bin lira masraf vermiş, çıkartmış. Abi de tabii ki tamam kardeşim sağ ol, yol vermiş ona. E şimdi bezi buldu. E, geldim inceledim. Önce e, sıcak su musluğunun altındaki e, giriş filtresi var. Normal muslukların altlarında. O komple tıkanmıştı. Onu temizledik. Su güzel akmaya başladı. Ondan sonra geldik kombiye baktık. E, herhangi bir suyu açtığı zaman herhangi bir tepki vermiyor kombimiz. Akış türbünü var. Bu suyu açtığınız zaman akış türbünü var şu şekilde arkadaşlar. E, suyu açtığınızda talep gördüğünde şu şekilde dönerek optik okuyucusu sayesinde karta bilgi veriyor. Su ihtiyacı olduğuna dair ve kombi çalışmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi bunun artık e, kanatlar manatlar hep kırılmış. Bundan dolayı da kombi su ihtiyacını e, anlamıyor. Bu dönmediği için. O yüzden aynı şu da optik okuyucusu arkadaşlar. Şu şekilde. Sizlerin de bu şekilde bir şikayeti varsa e, bizlere ulaşabilirsiniz. Biz Mersin içinde hizmet veriyoruz. Şu optik okuyucu da arkadaşlar şurada karşıda gördüğünüz gibi optik okuyucu ve akış türbünü. Bunun değişimini yapıyoruz. Ee, diğer kontrollerini de yapıyoruz. Ee, kombimiz Protherm'di. Protherm Leon. Ee, dediğim gibi Mersin içi hizmet veriyoruz. Bizlere ulaşmak isterseniz altta telefon numaralarımız var. Herkese kolay gelsin.